Evet sevgili gençler, herkese merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz. Umarım iyisinizdir. Sizlerle ne yapacağız? Yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimiz yedinci sınıf matematik kampı serisi. sekizinci sınıf abilerinizle ablalarınızla bu seriyi başlattık. Yani iki bin yirmi bir yılından itibaren sınav zamanına kadar, şimdi ikinci dönem sınavlarınız olacak muhtemelen. sekizinci sınıf abileriniz, ablalarınız için e, normal L G S sınavına hazırlık kampı, sizler için de sekizinci sınıfa hazırlık kampı tarzında bir kamp programı hazırladık. E, kampımız bu dersle birlikte başlıyor gençler. Şöyle olacak. E, tam sayılar konusu ilk konumuz. Tam sayılar konusu on beş saat, on beş ders saati, on beş saat demeyelim, on beş ders saati sürecek. E, bu on beş ders saati içerisinde e, tam sayılar konusunda ne kadar ayrıntı varsa, yani müfredatınızda bulunan, ister sınavda çıksın ister çıkmasın, öğretmenlerinizin sorabileceği ne var ne yoksa her şeyi en ince ayrıntısına kadar ve örnekleriyle bol bol anlatacağız. E, ardından ben, e, her dersin alt tarafında, yani kanalın alt tarafında size, e, bu dersin içeriğini göndereceğim, vereceğim. Evde yazıcısı olan arkadaşlar bunları indirebilirler. Yazıcısı olmayan arkadaşlar da herhangi bir flaşa atıp, e, herhangi bir kırtasiyeden çıktısını alabilirler. Öncelikle bu şekilde başlayacağız. Ve bu sayede siz, e, yani sürekli yazmak zorunda kalmayacaksınız. Hazır şablonların üzerinden dersi takip etmeyle yetineceksiniz. Herkesin mümkün mertebe bu özelliğe riayet etmesini istiyorum. Yani ya alttan P D F çıktılarını alıp çözün benimle birlikte, ya da hocam benim onu alma durumum yok. Yani dışarı çıkmıyorum, etmiyorum, etrafımda kırtasiye yok. Hani bu tarz söylemleriniz varsa, mazeretleriniz varsa o zaman da önünüze defterinizi koyacaksınız. Elinize de kaleminizi alacaksınız. Ee, yanlış yapma ihtimaline karşı silgiyi de yanınıza koyacaksınız ve benimle birlikte yazacaksınız. Ee, hocam hızlı anlatıyorsunuz, bir saniye bekleyin demeyin. Durdur tuşuna basıp orada beni durdurabilirsiniz. Durdurduktan sonra notlarınızı alırsınız. Ardından, ee, tekrar başlata basıp dersimize devam edebilirsiniz. Şimdi gençler, hiç vakit kaybetmeden yeni kampımız hayırlı olsun diyorum. En ince ayrıntısına kadar, birinci dersten itibaren sonuncu derse kadar kaç ders sürecek bilmiyorum. E, lütfen ama lütfen hiç atlamadan, yani zıplamadan, hoplamadan bu şekilde dersimizi yapalım. Tamam.
Evet, başlıyoruz. Şimdi ilk dersimiz tam sayılarla toplama işlemi. Tam sayılarla toplama işlemi. E, şu anda biz tam sayılarla çalışıyoruz. Rasyonel sayılarla çalışmıyoruz. Yani kesirli sayılarla işimiz yok. Sadece tamlarla çalışıyoruz. Tamlarla çalıştığımız için işimiz biraz daha basit. Sadece işaretlerin analizini yaparak toplama ve çıkartma işlemleri konusunu işleyeceğiz. Tam sayılarla toplama işlemine. Daha doğrusu işaretlere bakarak toplama işlemi yapmayı isteyeceğiz bu derste. Bir sonraki derste çıkartma işlemiyle devam edeceğiz. Şimdi Ayşe Hanım diyor, arabasını A V M'nin eksi ikinci katındaki otoparka bırakıyor. Şimdi gençler bir A V M var. Şurası bakın toprak olsun. Şöyle toprak çizelim. Üst tarafta A V M var. Kaç katlı olduğunu bilmiyoruz. Şöyle birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, böyle dördüncü kat, beşinci kat böyle yazalım. Yani nokta nokta ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Alt tarafta ne var? Bodrum var. Yani zeminin alt tarafında da otoparklar vardır. Otoparkları da neyle gösterelim? Bakın şu kırmızı, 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 bunlar da otopark olsun. Yani bunlar toprağın alt tarafında. Bakın şurası toprak. Ayrıntılı anlatacağım. O yüzden dikkatli dinleyin, anlamaya çalışın. Şimdi toprağın altında kalan kısım, eğer toprağın olduğu kısım zeminse bu zemini biz sıfırıncı kat olarak ifade ederiz. Burasını ne deriz? Birinci kat deriz. Şuraya ne deriz? İkinci kat deriz. Şuraya ne deriz? Üçüncü kat deriz. Şuraya ne deriz? Dördüncü kat deriz. Beşinci kat deriz. Böyle gider. Toprağın altında kalan kısma ise ne dememiz lazım? Bir sayı vermemiz lazım. Tam sayılardan negatif kısımdaki tam sayıları vermemiz lazım. Yani toprağın altındaki birinci kat, toprağın altındaki ikinci kat. Doğru mu? Toprağın altındaki birinci kat. Biz bunu eksiyle gösteriyoruz. Yani eksi birinci kat. Toprağın altındaki ikinci kat da eksi ikinci kat olarak gösteriliyor. Şimdi diyor ki asansörle beş kat yukarı çıkıp yemek yiyor diyor. Şimdi sen eksi ikinci kata geldin koydun arabanı. Yani şu kata geldin koydun. Bu katın üzerine beş kat çıkman lazım. Bakın bir, yani koyduğun kat burasıysa bir kat çıktım buraya geldim. Bir kat çıktım zemine geldim. Bir kat çıktım eksi bir, birinci kata geldim. Bir kat çıktım ikinci kata geldim. Bir kat daha çıktım üçüncü kata geldim. Doğru mu? Doğru. İşte biz bunun işlemini e, tam sayılarla toplama işlemiyle gösteriyoruz. Nasıl? İlk arabayı koyduğum kat eksi ikinci kattı. Ardından ilave ediyorum. Kaç kat çıktım yukarı? beş kat. Yukarı çıkmak demek pozitif yönde ilerlemek demektir. Değil mi? Mantıken. Pardon. beş kat yukarı çıktığım için artı beş ile toplayacağım demektir. Ve buradan cevabım ne çıkacak gençler? Artı üç çıkacak. Ama bu artı üç neden çıkıyormuş? Çünkü üçüncü kata geldiğimize göre beş kat yukarı çıkınca artı üç çıkması gerekiyor. Bu artı üç nasıl çıkıyormuş? Neden çıkıyormuş? İşte bu derste ona bakacağız. Diyor ki gençler, Aynı işaretli tam sayıları toplarken sayıların işaretleri yokmuş gibi toplayıp sonuca ortak olan işareti veririz. En kolayı yıllardan beri de gördüğünüz kısım bu. Aynı işaretli tam sayıları topluyoruz. Şu kalemimizin ucunu birazcık arttıralım. Azıcık kalın olsun. Değil mi? Evet. Birazcık daha arttıralım. Yani biraz kalın oldu ama olsun. İşaretlerim aynı. Bakın artı üç, artı dört toplanmış. üç ile dördü normal topluyorsunuz. Ardından ikisinin de işareti artı olduğu için sonucun önüne geliyorsunuz. Toplama işlemini bildiğin için sen üç ile dördü topladım yedi. İşaretimi de artı olarak sonuca yazıyorum. İşaretim artı olduğunda sonuca yazmasanız da olur gençler. Bunu size özellik olarak önceki senelerde söylemiştir öğretmenleriniz. Eksi iki ile eksi yedinin toplamı nasıl oluyor? Yine işaretler aynı olduğu için toplama işlemi yaparken iki ile yediyi topluyoruz. Cevabı yazıyoruz. dokuz olduğunu biliyorsun. Eksi eksi işaretlerim aynı olduğu için eksi işaretler toplandığında toplandığında sonucum yine eksi olur. Zaten ortak olan işareti sayının önüne yazıyorduk. Peki işaretler birbirinden farklı olursa durum nasıl oluyor? İşaretler birbirinden farklı olursa e, sayıları birbirinden çıkartıyorsunuz. Hiç işaretlere bakmadan. İşaretlere bakmadan sayıyı mesela sekiz diyorum bir işlemlerinden bir tanesi işaretine bakmıyor. üçü de bakıyorsun. Çıkartıyorsun birbirinden. sekizden üçü çıkartıyorsun. Yani cevabın beş oluyor. Doğru mu? He. Ondan sonra diyorsun ki hangisi ilk bakışta daha büyük? Yani ilk bakışta daha büyük derken burada büyük olan artı olduğunu zaten biliyorsunuz ama sayısal değeri daha büyük. Yani mutlak değerce daha büyük daha doğrusu. Hangisinin sıfıra uzaklığı daha büyük diye de söyleyebiliriz. Eksi sekizin daha büyük olduğunu biliyorsun. Eksi sekiz daha büyükse onun işaretini sayı yani cevap önüne alır. Tekrar söylüyorum. Ee, böyle atlamayalım. İşaretler birbirinden farklı. Bakın biri artı biri eksi. Tamam. İşaretler birbirinden farklı iki tam sayıyı toplarken büyük sayıdan küçük sayıyı çıkart ya da sayıları işaretsiz bir şekilde birbirinden çıkartıyorsun. sekizden üçü çıkartırım. Ne çıkar? beş çıkar. Sonra diyorsun ki hangisinin mutlak değerce büyük olduğuna bakıyorsun. Mutlak değer neydi? Mesela eksi sekiz artı üç. Ha, mutlak değere bakıyorum. Bunun mutlak değerini aldım. Bunun da mutlak değerini aldım. Bunun mutlak değeri kaç? Artı sekiz. Bunun mutlak değeri kaç? Artı üç. Hangisi daha büyük? Tabii ki artı sekiz büyük. Yani mutlak değerce büyük olana bakıyorsunuz. Tabii bunu her seferinde böyle yapmanız lazım değil. İşaretsiz olarak büyük olan hangisi ise o mutlak değerce büyüktür. Buradan sekiz daha büyük olduğu için önüne eksi koyuyorsun. sekizin önünde eksi olduğundan dolayı. Aynı şeyi bir de pozitif ve negatif için yapalım. Yani pozitifi büyük olan için yapalım. Artı on diyor, eksi iki diyor.
İşaretler birbirinden farklı mı? Farklı. Hemen diyorum ki ondan ikiyi çıkartırım. Pat sekizini koydum. Sonuca sekizi koydum. Sonra dedim ki on mu daha büyük, iki daha mı büyük? on daha büyük. O zaman onun önündeki işareti yazıyorum. Artı. Tamam. Mevzu bundan ibaret gençler. İşaretler birbirinden farklı olduğunda mutlak değerci büyük olanı yapıyormuşuz. Evet. Örneklerimizle birazcık daha pekiştirelim. Diyor ki eksi on iki ile eksi beşi topla diyor. Şimdi eksi on iki eksi beş. İşaretler birbiriyle aynı mı? Aynı. O zaman eksiyi koydum. Devam ediyorum. on iki, beş topluyorum. on yedi diyorum. Tamam mı gençler? Anlaşılmayan bir yer var mı? Bence yok. Artı dokuz artı beş. Ne olacak? on dört diye diyeceğim değil mi? İşaretler birbirine aynı olduğu için. Neyi koyacağım? Hangisi işareti koyacağım? Ortak olan işaretimi artıyı koyacağım. Devam ediyorum. Eksi iki, eksi yirmi. yirmi ile ikiyi topluyorum. yirmi iki diyorum. İşaretim ikisinde de ortak olduğu için ne olarak yazıyorum? Eksi olarak yazıyorum. kırk iki, on sekiz. Toplama işlemi ikisinin de işareti aynı. altmıştır diyorum. Değil mi? kırk iki ile on sekiz toplamı. İşaretim ne olacak? Ortak olan işaret artı olacak deyip geçiyorum. Bakın bu kadar basit. Peki işaretler farklı olduğunda nasıl oluyordu? dokuz, dört. Eksi dokuz artı dört diyor. İşaretler birbirinden farklı. Arada da toplama işlemi var. Toplanıyorsa dokuzdan dördü çıkartıyordum. beş olarak yazıyordum. Kim daha büyük? Normal şartlarda işareti olmasa dokuz daha büyük. Eksi dokuz daha büyük. İşareti var olduğu için küçük ama dokuz daha büyük mutlak değerce. O yüzden önüne eksi işaretini koyuyorum. Tamam mı gençler? Uyumuyorsun değil mi? Beni dinliyorsun. Ne diyor? Eksi dört artı on bir diyor. Eksi dört artı on bir. Ne diyeceğiz buna? İsterseniz şöyle yazabilirsiniz. Bakın yukarıdakine benzetmeye çalışıyorum. Artı artı on bir diyebilirsin. Değişen bir şey yok yani. İki tane artı yan yana geldiğinde sonuç yine artı olur. Buradan işaretler birbirinden farklı olduğu için bakın artı on bir eksi dört. Hemen on birden dördü çıkartıyorum. yedi. Kim daha mutlak değerce? on bir daha büyük. O yüzden on birin yanındaki işareti artı olarak koyuyorum. Tamam. İşaretler birbirinden farklı olduğunda sistem bu. Hemen bakın üç diyor. Eksi yirmi iki diyor. İşaretler farklı. Art, e, şöyle yazalım. Önce yirmi ikiden üçü çıkartalım. on dokuz diyelim. Ya da öyle yazalım mı gençler? Hadi yazalım. yirmi ikiden üçü çıkartıyorsunuz. Ve kimin işaretini alacak bunun cevabı? yirmi ikinin işaretini alacak. Eksi diyorsunuz. Buradan da eksi parantezin içi yaptığımda on dokuz bulunmuş olur. Tamam. Daha da pratikleşebilirsiniz. Yani siz sorularda ne kadar pratik yapabilirsiniz sizin için o kadar iyidir. Artı on üç eksi dokuz. İşaretler birbirinden farklı. on üçün önünde hiçbir şey yazmıyorsa artı vardır. on üç, dokuz çıkartıyoruz. dört olarak yazıyoruz. Ne yazacağız? on üçün işaretini yazacağız. Yani cevabımız artı dört olmuş olacak. Geçtim.
Biraz da işlem yapalım. İki basamaklı, rakamları farklı. Unutmayın. Bakın burada önemli bir yer var. İki basamaklı olacak. Rakamları da farklı olacak. Yani iki basamaklı bir sayı bulacaksın, rakamları farklı olacak ve en küçük tam sayı olacak. En küçük tam sayı. Şimdi tam sayılarda e, bir pozitif taraf var. Pozitif tam sayılar, bir negatif taraf var. Bir negatif tam sayılar, bir de ortada sıfır var. Doğru mu? Şöyle bir grafik çizersek eğer, bakın hemen çizelim. Hop. Şimdi şurası neydi? Sıfırdı. Burası neydi? bir, iki, yani artı bir, artı iki, artı üç. Sorunun üzerinde konuyu anlatmış gibi olalım. Nokta nokta kaça kadar gidiyor? Artı sonsuza kadar gidiyor tam sayılar. E, ne, sıfırın sol tarafında da eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört. Doğru mu? Şu şekilde nokta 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 eksi sonsuza kadar gidiyor. Şimdi bakalım bakalım. Sıfırın sağ tarafında pozitif tam sayılar var. Sol tarafta negatif tam sayılar var. Ve e, sayılar sağa doğru gittiği zaman artar. Doğru mu? Gittikçe artar. Sola doğru gittikçe azalır. Şimdi bölgesel düşünürsek eğer sıfırın sağ tarafında sıfıra yaklaştıkça azalır. Sıfırdan uzaklaştıkça, sıfırın sağ tarafında sıfırdan uzaklaştıkça sayımız artar. Peki sıfırın sol tarafında sıfırdan uzaklaştıkça sayımız azalır. Sıfıra yaklaştıkça sayımız artar. Bakın sol tarafını düşünürseniz sıfırdan uzaklaştıkça sayımız azalıyor. Sıfıra yaklaştıkça sayımız artıyor. Sağ tarafta ise sıfırdan uzaklaştıkça sayımız artıyor. Sıfıra yaklaştıkça sayımız azalıyor. Yani tam tersi bir ifade var. Şimdi iki basamaklı rakamları da farklı olacak. En küçük tam sayı. Şimdi iki basamaklı rakamları farklı en küçük tam sayı pozitif olduğunu söylememiş. Negatif de olabilir. Negatifler pozitiflerden daha küçüktür. İki basamaklı en küçük dediğimiz zaman da sıfırdan en uzakta olan sayıya bakacağız. Sıfırdan en uzakta olan sayı nedir gençler? Eksi doksan dokuzdur. İki basamaklı olan. Üç basamaklı da eksi yüze geçer. Ama soruda bana diyor ki dikkat etmeniz gereken yer rakamları farklı diyor. Rakamları farklı diyorsa doksan dokuzdan bir tanesini düşürür doksan sekiz alırım. Yani bir adım daha sıfıra yaklaştırırım. doksan dokuzdan bir adım yaklaşırsam doksan sekiz alırım. İki basamaklı en küçük tam sayı eksi doksan sekizmiş. Ardından bir basamaklı en büyük tam sayı. Bir basamaklı en büyük tam sayı. on desem iki basamaklı olur. ondan bir düşersem dokuz, e, dokuz olur. dokuz da nedir? Bir basamaklıdır. Demek ki dokuza da bir basamaklıdır diyorum.
Bu ikinci söylenen, bu da birinci söylenen. Bunların ikisinin neyini sormuş? Toplamını sormuş. Şimdi bunları toplarsak nasıl toplarız gençler? İşaretler birbirinden farklı olduğu için eksi doksan sekiz artı dokuzdan toplamında doksan sekizden önce dokuzu çıkartıyorsunuz. doksan sekizden dokuzu şöyle yapamayan arkadaşlar yan tarafta çıkartıversin. Ne bulursun? seksen dokuz bulursun. Ardından seksen dokuzu yazıp mutlak değerce büyük olan eksi doksan sekiz olduğu için onun işaretini işlemin önüne koyarsın. Tamam mı gençler? Var mı anlaşılmayan kısım? Bence yok. Uymuyorsan yok. Eksi on sayısından küçük. Eksi on sayısından küçük. Şimdi eksi onun bir etrafına sağına soluna bakalım neler var. Eksi on var. Sıfıra doğru yaklaştıkça eksi dokuz var. Eksi sekiz var. Böyle gidiyor. Bu tarafta ne var? Eksi on bir var. Eksi on iki var. Böyle küçülüp gidiyor. Eksi on sayısından küçük olsun. Eksi on sayısından küçük dediğim zaman ne tarafa bakmam gerekiyor? Eksi ondan küçük, eksi on dahil olmamakla birlikte bu taraf eksi ondan küçükler. Doğru mu sarıyla çizdiğim kısım? Diyor ki bu küçüklerin içerisindeki en büyük diyor. Şimdi en büyük diyorsa sıfıra en yakın olanı soruyordur. Şimdi eksi ondan bu tarafta sıfıra en yakın olabilmesi için eksi ona en yakın olması lazım. Eksi ondan küçük olup da eksi ona en yakın olan hangisi var gençler? Tam sayı olarak eksi on bir var. Doğru mu? O zaman bu tam sayıya ne diyorum ben? Sen diyorum eksi on birsin. İle en büyük negatif tam sayının toplamını sormuş. En büyük negatif tam sayı ne olması lazım? En büyük negatif tam sayı. Bakın tam sayılara buradan bak. Negatifler şurası. Doğru mu? Hemen gösterelim şurada. Şöyle gösterelim. Negatifler bakın burada. Şuraya kadar negatif. Sıfır hariç. Sıfır hariç negatif. Bu negatiflerin içerisinde en büyük olan hangisi olmak zorunda? Tabii ki de sıfıra en yakın olan olmak zorunda. Sıfıra en yakın olan hangisi? Eksi bir. Negatiflerde sıfıra en yakın olan her zaman daha büyüktü. Diğer negatif tam sayımız neymiş? En büyük negatif tam sayımız eksi birmiş. Toplamlarını sormuş. Yani eksi on bir ile neyi toplayacağım? Eksi biri toplayacağım. İşaretler birbirinin aynısı olduğu için sayıları topluyorum. Olduğu gibi on iki. Ortak olan işareti önüne yazıyorum. Yani eksi on iki olmuş oldu. Tamam mı gençler? Güzel değil mi gayet? Bence çok güzel. Devam edelim. Hava sıcaklığının eksi on sekiz derece olduğu Van'da sıcaklık bir hafta sonra yirmi derece artmıştır. Buna göre Van'da son sıcaklık kaç derecedir? Van'daki hava sıcaklığımız kaç dereceydi? O eksi on sekiz. Bayağı da çok. Şey düşük. Sonra ne olmuş? Bir hafta sonra yirmi derece artmış. Bir hafta sonra yirmi derece arttıysa artış miktarını sayının önüne ekliyorum. Doğru mu? İlk miktarım bu. yirmi arttıysa artış miktarını ekledim. İşaretler birbirinden farklı mı? Farklı. Farklıysa ne yapıyorduk? Büyükten küçüğü çıkartıyorduk. Büyük hangisi? Mutlak değerce büyükten küçüğü. yirmiden on sekizi işaret yokmuş gibi çıkarttım.
Kimi alacağım? Büyüğün işaretini alacağım. Mutlak değerce büyük olan artı yirmi olduğu için e, artı yirminin işareti olan artı ikiyi alacağım. Zaten eksi on sekiz derecedeysen yirmi derece artman gerekirse eksi on sekizden bir sıfıra gelirsin. on sekiz derece artarsın. Bir iki daha çıkarsın. iki derece daha artmış olursun. Yani toplamda yirmi derece artmış olursun. Artı ikiye gelirsin. Devam ediyorum. Tam sayılarda toplama işleminin sayı doğrusu ile modellenmesi. Toplama işleminin sayı doğrusu ile modellenmesi en kolaylarından bir tanesi gençler. Bütün işlemlere sıfırdan başlıyorsunuz. Çünkü e, bir şeyi toplamadan önce elinde hiçbir şey yoktur. Yani hiçbir şey olmadıktan sonra toplama işlemi yaparsın. Elinde zaten var olan bir şeye toplama işlemi yapıyorsan e, var olan yer kadarından başlarsın. Hiçbir şey yoksa sıfırdan başlaman lazım. O zaman sıfırdan toplama işlemlerine başlayalım. İlk toplama işlemimiz modellenmesi istenen eksi dört ile eksi bir. Eksi dört elinde hiç yoktu. Sonra ne oldu? Eksi dört oldu. Hemen elinde hiç yoktuysa sıfırdan başlıyorum bakın. Sıfırdan başladım. Önce eksi dört gidiyorum. Eksi dört negatif olduğu için negatif tarafa doğru eksi dört devam ettim. Bakın burada olduğu gibi. Ardından, ardından ilave ediyorum. Ne ilave ediyorum? Eksi bir daha ilave ediyorum. Eksi bir daha ilave ediyorum bakın. Eksi bir daha ilave ettim. Kime geldim? Eksi beşe geldim. Doğru mu? Demek ki eksi dört ile eksi birin toplamı sayı doğrusunda modellersek de eksi beş yapıyormuş. Peki sonucu nereye yazıyoruz? Her zaman sonuç nereye yazılır gençler? Alta yazılır. Bunu unutmuyorsunuz. Yani alt taraftaki sonuçtur. Yani modelleme işlemlerinde en kritik nokta budur. Şimdi diyor ki artı beş artı eksi iki diyor. Yani sıfırdan başla diyor. Bir artı beş git diyor. Artı beş gittim bakın sıfırdan başladım. Çok kolay bir konu ama ilkokuldayken, ortaokuldayken ben de bunu anlamamıştım gençler. Yani karışık gelmişti, kafam karışmıştı, odaklanamamıştım. Gayet basit bir konu. Artı beş gittim. Ardından ne diyor bana? İlave et. İlave et ama neyi ilave et? Eksi ikiyi ilave et diyor. Şimdi eksi ikiyi ilave etmek için artı tarafa gitmem. Doğru mu? Negatif tarafa gitmem lazım. Artı beşteydim en son. Artı beşten sonra bir eksi iki geri gelmem gerekiyor. Yani iki birim geri gelmem gerekiyor. Eksi iki ilave edebilmem için. iki birim gel, geri geldiğimde yeni geldiğim yer konumum artık neresi? Artı üç. O zaman cevabımız sıfırdan başlayıp kaça gitmiş olmuş oldu? Artı üçe gitmiş olduğundan dolayı cevabımız artı üç olacak. Bunu zaten işlemlerle de siz yapabilirsiniz. Gelelim birinci soruya sayı doğrusunda modellemede. Hadi bakalım. Artı iki artı üç. Nereden başlıyordum? Sıfırdan başlıyordum. Sıfırdan itibaren artı iki birim git diyor. Gittim bakın artı iki bir birim. Sonra ne diyor? Durma diyor. Devam et. Ne kadar devam et? İlaveten üç birim daha devam et. üç birim daha devam ediyorum. üç birim daha ettim bakın. Artı üç birim ilave ettim. Kaça geldim? Artı beşe geldim. Ne yapıyorduk? Sonucu sıfırdan başlayıp en son durağımız artı beş olduğu için sonucu alt tarafa yazıyorduk. Yani cevabımız artı beş bulunmuş oldu. Zaten sen bunun cevabını da kendin yapsan artı beş bulursun. Tamam mı gençler?
Hadi şunu da modelleyelim. Eksi dört diyor. Yani sıfırdan başlıyorum yine. Önce kaç birim geleceğim geri? Eksi dörde geleceğim. Eksi dört birim geldi. Ardından ne diyor? Artık gitme ileri diyor. Geri dön diyor. üç birim ilerle diyor. Yani geri gitmeni istemiyorum. üç birim ilerlemeni istiyorum diyor. Hadi bir de üç birim ileri doğru gidelim. Şöyle şunla. üç birim ileri doğru gidersem bir, iki, üç. Doğru mu? Bakın bir, iki, üç. üç birim ilerledim. Kaça geldim? Eksi bire geldim. Yani aslında ben sıfırdan başlayıp ne kadarlık yol gitmişim? Eksi bir kadar yola gitmişim. Yani cevabım eksi bir çıkmış oldu. Buradan da e, işaretler birbirinden farklı olduğunda eksi dört ile artı üçün toplamı dörtten üçü çıkartarak yani bir bularak mutlak değerce büyük olanın işaretini de başa koyarak yani eksi dördün eksisini başa koyarak bulunmuş oluyordu. Hadi son iki sorumuza bakalım ve bir sonraki derse geçelim. Aşağıda verilen sayı doğrularında modellenen işlemleri ve sonuçlarını yazınız demiş. Şimdi nereden başladım? Sıfırdan her zaman gibi başlıyorum. Sıfırdan başlayıp geriye doğru kaç birim gitmiş? Eksi üç birim gitmiş. Yani üç birim gitmiş ama geriye doğru gitmiş. Eksi üç diyorum o yüzden. Eksi üçten başlayıp eksi beşe gitmiş. Yani iki birim daha geriye gitmiş. Daha dediğim için. Toplamda kaç birim gitmiş oldu gençler? beş birim geriye gitmiş oldu. Geriye gidiş miktarım beş birim. Yani işlemimiz ilk baş eksi üçtü. Ardından ne oldu? Bir eksi iki daha ilerleme gerçekleşti. Geri doğru. Ve toplam ilerlemem kaç olmuş oldu gençler? Eksi beş olmuş oldu. Kontrol edelim. İşaretler birbiriyle aynıysa e, aynı olan sayının işareti yazılıyordu. üç ile ikiyi toplayıp da beşi sonuç olarak söylüyorduk. Devam ettim. Son soruya geldik. Kaçtan başlayacaktım? Sıfırdan başlayacaktım. Sıfırdan başlayıp kaç birim gitmiş gençler? Hop bakın burada. Böyle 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 gitmiş. Artı altıya gelmiş. Artı altıya gelmiş. Ardından artı altıdan başlayıp kaça gitmiş? Artı ikiye gelmiş. Ne kadar geri gitmiş? Çünkü ileri gitmemiş, artık geri gelmiş. Doğru mu? Şuradan bir, iki, üç, dört birim geriye gelmiş. Yani eksi dört olarak gösteriyoruz, değil mi? İleri gitmeyi artı, geriye gelmeyi eksi olarak gösteriyoruz. Ne oldu? altı birim ileri gittim. Bak kaça gelmiş oldum? Artı ikiye gelmiş oldum. Yani cevabım artı iki çıktı. Neymiş bunun modellemesi? Artı birim ileri git. altı birim ileriye doğru git. Ardından ilave et dört birim geriye gelmeyi. altı birim ileri dört birim geriye gelirsem de cevabım ne olmuş olur? Artı altı eksi dört. altıdan dördü çıkarttım. iki. Hangisinin işareti büyük? E, hangisinin mutlak derece değeri büyük? Artı altının. O yüzden artı işaretimi sorunun önüne koymuş oldum. Evet gençler, bu dersimiz bu kadardı. Ee, bir sonraki derste çıkartma işlemi yapacağız tam sayılarda. Tam sayılarda çıkartma işleminde görüşmek üzere. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakın diyorum.